Herkese merhaba. Ben Kuşadası Remax Baş Ofisi'nden gayrimenkul danışmanı Gürcan Akar. Bugün Kuşadası'nda değil, Söke'deyiz. Söke'de Güllübahçe Köyü'nde e, Yuvaca Mahallesi'ndeki satılık iki katlı sıfır ev, bahçe evimiz için buradayız. Köy evimiz için buradayız. Evimiz dört yüz doksan beş metrekare arsa içerisinde. Hemen gezmeye de başlayalım bir yer bu arada. dört yüz doksan beş metrekare arsa payımız var ve içerisinde iki katlı, iki artı iki ayrı girişli sıfır evimiz mevcut. Ee, bahçe alanımız içerisinde zeytin ağaçlarımız e, bulunmakta. Şöyle e, şu anki mülk sahibimiz aslında şöyle şeyi başlamış, evin etrafını çevrelemeye başlamış ancak bütçesi yetmediği için bunu devam ettirememiş. Alan kişi bu bahçe e, taş duvar işini böyle devam ettirip evin etrafını komple kapatabilir ve daha e, müstakil hale getirebilecektir. Buradan da alt tarafta e, öndeki komşumuzun bir depo alanı var. Oraya kadar, aşağıya kadar iniyor arsamızın payı. Oraya da komple çepeçevre taş duvarla çevirdiğimizde harika manzaralı, şöyle arkadaşım size gösterecek aşağıya doğru ova manzarasını, harika manzaralı bir ev haline gelebilecektir. Şu anda mevcutta evimiz iki katlı, her bir katı bir artı bir, toplamda iki artı iki. İstenirse birleştirilip tek bir villa haline de getirilme imkanı bulunmakta diyebiliriz. Hemen üst tarafımızda burası tarla vasfında yaklaşık altı buçuk dönüm büyüklüğünde bir zeytin bahçesi bulunmakta. Evimiz komple yeni yapılmış ve hiç oturulmamış durumdadır. Elektrik ve su abonelikleri direkt alan kişi ilk defa kendi üzerine alacaktır. Ulaşımımız çok kolay. Hemen e, ana yola beş yüz metre yakınlıktayız. Aynı zamanda A V M'leri de çok yakın konumdayız. E, ünlü Doğanbey Köyü'ne yakın mesafedeyiz. Ayrıca Karina'ya da sadece sekiz kilometre uzaklıktayız. Yani şehir gürültüsünden, şehir keşmekeşinden sıkılanlar için, e, köy hayatı yaşamak isteyenler için harika bir fırsat diyebiliriz. Taban metrekaremiz yaklaşık olarak otuz beş metrekare. Toplamda evimiz iki katla beraber yetmiş beş metrekare kullanım alanımız var. Hemen salon mutfak alanına giriyoruz. Burada çok güzel ahşap ve beyazın uyumu güzel bir mutfak yapılmış. Ankastre mutfak. Çok güzel bir banyo alanımız var. Hilton banyomuz var. Komple saten ve boya uygulaması yapılmış. Burada da yaklaşık on iki on üç metrekare büyüklüğünde bir yatak odamız mevcut. Hem yatak odasında hem de salon alanında baca sistemimiz var. İsterseniz ısınmanızı soba aracılığıyla da yapabilirsiniz. Buradan da harika bir ova manzaramız yatak odası penceresinden önü açık bir şekilde görünmekte. Evimiz güneş alan e, cephede, güney cephede ve o açıdan da evimizin ısınması çok daha kolay olacaktır kışın kullanmak isteyenler için.
Tüm pencerelerimiz P V C doğrama, giriş kapımız çelik kapı olarak yapılmış ve gayet güzel ve temiz bir şekilde yapılmış durumda. Evimizin etrafının çevrilememesinin ve düzenlenememesinin sebebi, dediğim gibi videonun başında da söylediğim gibi, e, mülk sahibi bu noktaya kadar getirmiş. Bundan sonrasında için, e, bütçesi yetmediği için yeni alan kişiye bunlar bırakılmış. Hemen üst katımıza çıkalım. Merdivenler gayet rahat ve basamak genişlikleri de çok iyi. Evimizin üzerinde, üzerinde çatı uygulaması var. Buradan da çatıya çıkış alanı yapılmış. Burada çok güzel bir koridor alanı ve çelik kapımız bizi karşılıyor. Yine burada aynı şekilde, burada metrekaremiz biraz daha fazla, yaklaşık kırk metrekare gibi düşünebiliriz üst katı. Aynı şekilde ahşap ve beyaz uyumuyla mutfağımız ve, e, baca sistemimiz aynı şekilde hem burada hem de yatak odamızda mevcut. E, artı olarak Hilton banyomuz ve odamızı göstersin arkadaşım size. <coughs> on iki on üç metrekare odamız var yine burada. Ve burada yaklaşık olarak, e, on metrekare büyüklüğünde bir balkon alanımız var. Tamamen önü açık ve şöyle gördüğünüz gibi eşsiz bir ova manzarasına sahip. Önü asla kapanmayacak bir konumda. Evimizin önü asla kapanmaz. Evimizin arka tarafı da, e, dağ alanı, e, ve arka tarafta da dediğim gibi altı buçuk dönüm büyüklüğünde yaklaşık zeytinlik alanı bulunmakta. Köy hayatını özleyenler, hiç köy videosu ve köy evi çekmeyen diyen izleyicilerim için bu videoyu bugün çekiyorum sizlere. E, genelde hep villa tanıtıyoruz ama bugün Söke'nin, e, Yuvaca köyündeki bu evimizi sizler için çektik. E, şehir keşmekeşinden çıkmak isteyen, nefes almak isteyenler için güzel bir ev olduğunu düşünüyorum. E, bu evimizle ilgili detaylı bilgi almak için bana ulaşabilirsiniz. Videoma sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederim. E, fırsatları kaçırmak için beni takip etmeye devam edin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.